İhtiyaç sahiplerine karşılıksız burs sağlamak için başlatılan sosyal sorumluluk projesi Karşıyaka'nın Filizleri anlamlı bir klip yayınladı ve Türkiye'nin duyarlı insanlarına seslendi. Klibin hazırlanmasına ünlüler de destek verdi.
Ünlü isimlerden Filizlere destek çağrısı geldi. Karşıyaka Belediyesi'nin ihtiyaç sahibi üniversite öğrencilerine karşılıksız burs sağlamak için başlattığı Karşıyaka'nın Filizleri projesine ünlüler destek oldu.
Eğitime destek olmak toplumsal bir sorumluluktur.
Cem Yılmaz, Arda Turan, Serdar Ortaç, Sıla, Selçuk Yöntem, Haluk Bilginer kısa filmde yer alan isimlerden birkaçı.
İhtiyaç sahibi bir üniversiteliye karşılıksız burs sağlamak, geleceğe yatırım yapmak demektir.
Sanat ve spor dünyasının ünlü isimleri geçtiğimiz aylarda Avrupa'nın en iyi sosyal sorumluluk projesi seçilen Filizler için kamera karşısına geçti ve Türkiye'ye destek çağrısı yaptı. Yaklaşık dört ayda tamamlanan ve herhangi bir ücret talep edilmeden sosyal sorumluluk bilinciyle oluşturulan kısa film, kırka yakın ünlü isim tarafından desteklendi.
Sen de katıl.
Nerede olursan ol, bir üniversiteliye burs vererek geleceğine sahip çık.
Altın Koza Festivali.